Merhaba DRZ Tarım takipçileri. Sizlere 18 Ocak 2023 tarihinden bir video çekiyoruz. Videomuzun kısaca amacı şu. Kasım'dan sonraki doğumlarda, Kasım, Aralık, Ocak gibi doğumlarda bu sigara çürüklüğü dediğimiz uç yanmaları, yaşanan sıkıntılar, bunlarla ilgili bir video çekmek istedik. Sizlere bunlardan bahsedeceğiz. Arkadaşlar <clears throat> burası Kasım ayından itibaren Aralık ayında, Ocak ayında ve hala doğumları devam eden seralarımız. Gördüğünüz üzere bunların hepsi yeni doğumlarımız. Burada yine Kasım ayında doğum yapmış meyvelerimiz var. Aralık ayında doğum yapmış meyvelerimiz var. Şu anda yeni doğum yapmış meyvelerimiz var. Burada sizlere bahsedeceğimiz konu arkadaşlar, biz bu serayı yaz ayından bu yana, yani Nisan Mayıs'tan beri neredeyse bir yıldır hiç kapatmıyoruz. Geçen yıl Mart aylarında da Şubat aylarında da kapatmamıştık. Yine çok güzel sonuç almıştık. Hiçbir şekilde uç çürüklüğü meydana gelmemişti. Bu yıl yine denemek istedik. Dedik ki yaz itibariyle bunlar da satışa hazır muzlarımız. Şöyle. Bugün 18 Ocak 2023. Yine arkadaşlar gördüğünüz gibi doğumlar çok fazla. Yani Kasım Aralık doğumları, Ocak doğumları, devam eden doğumlar hala var. Gördüğünüz gibi meyvelerde kesinlikle hiçbir tane deforme olma, işte o çürüklüğünün yaşanması gibi sorunlar görünmüyor. Bunların da en büyük sebebi serayı açık bırakmamız. Şimdi arkadaşlar serayı dolduralım. Hızlı şekilde dolduralım diyerken Kasım ayından sonra, Aralık ayından sonra seralarda erken kapatma, geç açma sorunlar yaşandığı zaman kesinlikle uç çürüklüğü ile ilgili çok büyük sorunlar yaşanıyor. Ama bu videoyu sizlere bunu göstermek için çektik. Amacımız Belki tam kapatmayın demeyebiliriz ama biz burayı hiç kapatmadık arkadaşlar. Hiç. Yani 365 gündür neredeyse açık. Sadece fırtına günlerinde biraz kapalı tuttuk. Onun haricinde bir de gıra olacağını düşündüğümüz, soğuk olacağını düşündüğümüz gün akşamları kapatıyoruz. Gündüzleri yine açıyoruz. Gördüğünüz gibi seramızda herhangi bir uç çürüklüğü ile ilgili bir sorun yaşanmamaktadır. Şu görmüş olduğunuzda geçen gün yaşanan kırağı ile ilgili biraz sera etkilenmiş. Arkadaşlar, söyleyeceğim gibi Kasım Aralık aylarında seralarımızı düzensiz bir şekilde hızlı dolması için ya da başka sebeplerden dolayı çok sık kapatılan seralarda uç çürüklükleri görülmektedir. Ama gördüğünüz üzere bu seralarda herhangi bir sorun asla yaşanmamıştır ve yaşanmayacaktır inşallah. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizleri takip etmeye devam edin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.